S**meyen ibne lan. Hadi. Hadi bakalım. Kıvanç paraları tut.
Hadi lan. Fuck you bitch. Fuck you. Beyler hazır. En arkadaki hariç. Beyler gelin gelin gelin. Bak tam zamanında çekin.
Dur dur böbrek. Atla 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 atla.
Atlayın lan, ben de atlıyordum kameraya.
Hadi Berk. Kalkamıyorum, elleme.
Çekiyor.
Abi benim organları toplayın.
Kalk ya, yazık çocuğa yapsın.
Sen çektin mi? Sen çektin mi?
Çektim galiba.
Satarım. Dur dur dur.
I'm the hero. Gel lan.
Kamerayla.
Dışla mı diyor lan, uzaktan izle.